Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Fernando Muslera'nın ardından Galatasaray'ın transfer gündemi yavaş yavaş şekilleniyor. İlk olarak PSV ile sözleşmesi sona eren Walter Benitez'i radarına alan Sarı Kırmızılılar, şimdi 25 yaşındaki, 1,96 boyundaki Fransız kaleci Alban Lafont'a yönelmiş durumda. Yönetim, kalede uzun yıllar sürecek bir istikrar sağlamak için harekete geçti. Bu yeni transfer stratejisi, kulübün gelecekteki hedeflerini gerçekleştirme arzusunu yansıtıyor. Taraftarlar, bu gelişmeleri merakla izliyor ve takımın kaleci pozisyonunda nasıl bir değişim olacağına dair heyecanlanıyor. Fernando Muslera'nın Galatasaray kariyeri, 2011 yazında başladı ve bu süre zarfında 17 kez kupa sevinci yaşadı. 38 yaşındaki kalecinin sezon sonunda ülkesine döneceği duyurulduğunda, sarı kırmızılı camiada yeni bir dönemin başladığı hissedildi. Muslera'nın ayrılığı, takımda ciddi bir boşluk yaratacak gibi görünüyor. Bu nedenle, Galatasaray yönetimi, yeni bir kaleci bulma konusunda acele ediyor. Muslera'nın mirasını devralacak bir ismin seçilmesi, kulübün geleceği için kritik bir önem taşıyor. Galatasaray yönetimi, önemli yıldızları takıma kazandıran teknik direktör Jorge Gardi ile birlikte, yeni kaleci adaylarını belirlemek için titiz bir çalışma yürütüyor. Gardi, takımın ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılayacak isimleri bulma konusunda kararlı. Yönetim, belirlenen adayların maliyetlerini değerlendirerek, bu isimleri teknik direktör Okan Buruk'a onaylatacak. Bu sürecin şeffaf ve dikkatli bir şekilde yürütülmesi, taraftarların güvenini artırıyor ve gelecekteki transferlerde daha dikkatli olunacağı mesajını veriyor. Walter Benitez, Galatasaray'ın transfer listesinde ilk sırada yer alıyor. PSV Eindhoven'ın 31 yaşındaki kalecisi, takımın ihtiyaçlarını karşılama potansiyeliyle dikkat çekiyor. Ancak Galatasaray'ın tek hedefi Benitez değil, takımın kaleci transferinde dikkatli adımlar atmayı ve en uygun seçeneği bulmayı hedefliyor. Atletico Madrid'in de Benitez'e olan ilgisi, Galatasaray için bir rekabet unsuru oluşturuyor. Benitez'in transfer ücreti konusunda bir sorun yaşamaması, onu cazip bir seçenek haline getiriyor. Alban Lafont, Gardi'nin radarında olan bir diğer isim. Nantes forması giyen 25 yaşındaki kaleci, Fransa'nın tüm yaş kategorilerinde uluslararası deneyim kazanmış bir isim. Lafont'un bu sezonki performansı, Galatasaray için dikkat çekici bir alternatif oluşturuyor. Galatasaray, Lafont gibi yüksek potansiyelli bir kaleciyi kadrosuna katmak için ciddi bir yatırım yapmayı planlıyor. Yönetim, zamanla doğru ve etkili bir yatırım yaparak taraftarların gönlünde taht kurmayı umuyor. Bu süreç, Galatasaray'ın geleceği için kritik bir dönüm noktası olacak gibi görünüyor.
Antonio Rüdiger'in Galatasaray'a transfer olacağına dair dedikodular, futbol dünyasında heyecan yaratmaya devam ediyor. Almanya'nın Berlin kentinde doğan ve şu anda Real Madrid'de forma giyen Rüdiger'in, Sarı Kırmızılıların savunmasını güçlendirmek için hedef alındığı iddia ediliyor. 30 yaşındaki defans oyuncusunun, tecrübesi ve uluslararası başarılarıyla Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en önemli parçalarından biri olacağı düşünülüyor. Taraftarlar, Rüdiger'in Türk futboluna nasıl bir etki yapacağını merakla bekliyor ve bu transferin kesinleşip kesinleşmeyeceğiyle ilgili gelişmeleri dikkatle izliyor. Galatasaray yönetimi, Rüdiger ile yapılan görüşmelerin olumlu geçtiğini ve transfer için gerekli adımların atılmakta olduğunu duyurdu. Özellikle, Rüdiger'in uluslararası arenada kazandığı deneyim ve liderlik özellikleri, teknik ekip tarafından büyük bir değer olarak görülüyor. Taraftarlar, bu potansiyel transferin hem takımın savunmasını güçlendireceğine hem de Galatasaray'ın uluslararası alanda daha da rekabetçi hale gelmesine katkı sağlayacağına inanıyor. Rüdiger'in Galatasaray'a katılması, takımı zafere bir adım daha yaklaştırma potansiyeline sahip ve bu durum, futbol severleri heyecanlandırmaya devam ediyor. Rüdiger'in Galatasaray'a katılması, futbol dünyasında büyük bir merak uyandırıyor. Hem yerel hem de uluslararası arenada saygın bir kariyere sahip olan Rüdiger, Sarı Kırmızılıların savunmasında önemli bir güç oluşturabilir. Taraftarlar, onun liderlik vasıflarının ve oyun zekasının takıma sağlayacağı katkıyı dört gözle bekliyor. Ayrıca, Rüdiger'in tecrübeleriyle genç oyunculara mentorluk yaparak, takımın genel gelişimine de önemli bir katkıda bulunabileceği düşünülüyor. Transferin gerçekleşmesi durumunda, Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında daha güçlü bir performans sergilemesi bekleniyor. Bu nedenle, futbol severler, bu transferin nasıl şekilleneceğini ve Rüdiger'in Galatasaray formasıyla sahada neler yapacağını sabırsızlıkla izliyor. Öncelikle, Türk Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim. Antonio Rüdiger'in 2021-2022 ve 2022-2023 sezonlarındaki performansları, onun dünya çapında bir stoper olarak ne denli etkili olduğunu gözler önüne seriyor. Real Madrid'de geçirdiği bu iki sezon boyunca, toplamda 103 maçta 4 gol atarak takımına önemli katkılarda bulundu. Rüdiger, sadece savunma becerileriyle değil, aynı zamanda ofansif katkısıyla da dikkat çekti. Özellikle, zorlu maçlarda gösterdiği soğukkanlılık ve liderlik özellikleri, takım arkadaşlarına güven aşılayarak sahada fark yaratmasına olanak sağladı. Rüdiger'in fiziksel gücü, hava toplarındaki hakimiyeti ve topu oyuna sokma becerisi, onu savunmada vazgeçilmez kıldı. Bu özellikleri sayesinde, takımın savunma hattını organize etme konusunda üstlendiği rol, Real Madrid'in başarılarında önemli bir pay sahibi oldu. Galatasaray için Rüdiger'in transferi, kulübün savunma kurgusunu derinden etkileme potansiyeline sahip. Tecrübesi ve uluslararası arenadaki başarıları, genç oyunculara ilham verecek ve onların gelişimlerine katkıda bulunacaktır.
Rüdiger'in Galatasaray'a katılması, takıma sadece futbol bilgisi kazandırmakla kalmayacak, aynı zamanda takımın mentalitesini ve rekabet gücünü de yükseltecektir. Savunma hattına getireceği istikrar, şampiyonluk hedefleri doğrultusunda büyük bir avantaj sunarken, taraftarların da umudunu artıracaktır. Onun liderliği, Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da daha rekabetçi olmasına yardımcı olacak, dolayısıyla bu potansiyel transfer, camia için büyük bir heyecan kaynağı haline geliyor. Galatasaray taraftarları, Antonio Rüdiger'in olası transferi hakkında heyecanla yorum yapıyor. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda, Rüdiger'in Galatasaray savunmasında nasıl bir etki yaratacağını merak ediyorlar. Rüdiger'in uluslararası deneyimi ve liderlik özellikleri, taraftarların zihninde büyük bir beklenti oluşturdu. Peki, Rüdiger'in sarı kırmızılı formayı giymesi, takımın savunma yapısını ne ölçüde güçlendirecek? Taraftarlar, onun oyun stilinin Galatasaray'a nasıl bir dinamizm katacağını ve bu durumun şampiyonluk yolunda nasıl bir fark yaratacağını sorguluyor. Ayrıca, taraftarların Rüdiger'in performansı konusundaki düşünceleri de oldukça önemli. Yıldız oyuncunun, ligde ve uluslararası arenada nasıl bir etki yaratabileceği, camianın geleceği için kritik bir nokta. Rüdiger'in Galatasaray'daki potansiyel performansı, takımın oyununu ve stratejisini nasıl etkileyecek? Taraftarlar, onun sahada sergileyeceği liderlik ve mücadele gücünün, genç oyunculara ilham kaynağı olacağını düşünüyor. Bu bağlamda, sizce Rüdiger'in Galatasaray'a katılması, takımın şampiyonluk hedeflerine ulaşmasında ne denli etkili olabilir? Fikirlerinizi bizimle paylaşın, zira bu transfer, hepimiz için büyük bir merak konusu. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.